Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlere ses sohbet sitemize nasıl giriş yapacağınızı anlatacağım. Sizler de ses sohbet sitemize bu şekilde giriş sağlayacaksınız. Sesli chat sitelerinde sadece bir özellik, her zaman Internet Explorer sayfasını kullanacaksınız. Bu sayfayı kullandığınız sürece ses sohbet sitelerine girişiniz daha kolay olacaktır. Yapmanız gereken, yeni bir arama motoru açaraktan şu şekilde www.seslipop.com yazmamız lazım açılan kısma. Burası arama motoru oluyor. Bu kısma www.seslipop.com yazdıktan sonra karşımıza çıkan sesli sohbet, sesli chat adresine tıklamamız, yani buraya bir daha tıklıyoruz. Karşımıza ana sayfa geliyor gördüğünüz gibi. Bu ana sayfamızda sohbet paneline yönleneceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi göstereceğim ben size. Yalnız ses sohbet sitelerine girdiğiniz zaman aktife, yani aktife kısmını indirmeniz lazım. Aktife indiremediğiniz zaman ses sohbet sitelerine giriş veya da erişim sağlayamazsınız. Gördüğünüz gibi sohbet panelimize de geldik. Burası, buradan hemen tıkla kısmından sohbet paneline yönlendik. Yani burası. Burada hem sesli hem görüntülü sohbet edebilirsiniz. Misafir kısmından giriş yapacaksınız. Yani şurada küçük bir program indirmeniz lazım. Aktife'yi indir. Bunu kesinlikle bilgisayarınıza indiremezseniz ses sohbet sitesine giriş yapamazsınız. Özellikle bu program. Yani girişinizde odalarda sohbeti göremiyorsanız, insanları göremiyorsanız, sohbet yaptıklarını göremiyorsanız bu aktifeyi indirmeniz lazım. Bunu indirmeden siteye girersiniz, sadece oda isimleriyle kalırsınız. Mirkan yazaraktan ses sohbet sitemize girelim. Aktife indirdikten sonra oluyor tabi bu olay. Yapmanız lazım. Yoksa normalde gördüğünüz gibi sohbet odalarını görürsünüz fakat sohbet edemezsiniz, erişim sağlayamazsınız. Sohbet panelinde takılı kalırsınız. Evet, şu anda sohbet panelimiz açıldı. Şu anda da düştük sohbet paneline bağlandıktan sonra.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada hem sesli hem görüntülü sohbet edebilirsiniz. Sonra burada değişik değişik odalar var. Türkçe Play, Yarışma Odası, Roşkan Odası, Karadeniz Odası, Dostem Odası, Hüzün Odası, Aybüke Odası, Onsuz Bir Kalp Odası. Bu şekilde gidiyor odalar. Yani sizlere diyeceğim budur. Hem daha rahat bir şekilde sohbet edebilirsiniz, hem güzel bir şekilde konuşabilirsiniz. Bu yüzden dolayı şimdiden hoş sohbetler dilerim. İnşallah dostluğunuz baki, sohbet.